Sabahın ilk saatleri. Bu videonun konusu sabah suyu nedir arkadaşlar? Evet, bu videomuzun konusu sabah suyu nedir? Hemen şimdi size ben sabah suyunu anlatacağım. Arkadaşlar, sabah suyu tan yerinin ağarmasından güneş doğana kadar olan vakittir. Ve sabah suyu atçek avında son derece verimlidir. Neden? Yırtıcılar çok daha aktiftir. Beslenme içgüdüsüyle gördükleri her şeye saldırırlar, seçmezler, yerler. Bu yüzden bizim yemlerimizin fake olduğunu anlamaları daha da zorlaşır ve av vermesi kolaylaşır. Biz buna atçekte sabah suyu deriz. Şimdi işte sabah suyunda geldim, ben de kısmetimi arayacağım. İlk atışımı yaptım. Tamam, çok güzel mesafeye gitti. Bakalım sabah suyunda bir kısmetimiz var mı? Şimdi göreceğiz arkadaşlar. Atışımızı yaptık, topluyoruz. Biraz da sessiz olacağız. Çünkü hepinizin bildiği üzere levrek varsa çok ürkek ve tırsak balıktır. Sesimizden önce böyle bir etkilenip gelebilir ama daha sonra kesinlikle kaçacaktır ve yeme hamle yapmayacaktır arkadaşlar. Tamam, ilk atışımız boş geldi sabah suyunda. Şimdi ikinci atışı yapıyoruz arkadaşlar. İkinci atışımı yaptım. Bu arada size takımımla ilgili biraz bilgi vereyim. Takımım benim LRF takımım. İlk LRF takımım. Sıfırdan başladım ben buna. Bununla ilgili açıklama kısmına link ekliyorum. O linkte bu takımı tanıttım. İlk aldığım günkü videosunu oradan izleyebilirsiniz. Makina Okuma CXT1000, Kamış Okuma lrf urf 2.10 1.8 atarlı. Misina seçiminde o ilk videoya uzun zamandır LRF yapanların yapmış olduğu yorumlar sayesinde bayağı bir kıyaslama şansı buldum. Ve o yorumların içinden arkadaşlar kıyaslayınca Gossen V4 sonucuna ulaştım. Ve iyiken de almışım bu misinayı. Çünkü hakikaten yani cuk oturdu. Gossen V4 06 4 kilo çekerli ip misina satın aldım. Ve 150 metresi, yani makarada 150 metre var. Makinaya cuk oturdu arkadaşlar. Böyle bir şey yok.
Keza lider de aynı şekilde Gosen Fire Ege aldım arkadaşlar. Gosen Fire Ege. Onun da 4 kilo çekeri var. P1.75 diyor. 0.22. Zaten jigleri biliyorsunuz. Jiglerimiz narkoz arkadaşlar. Tek doz narkoz. Bakalım tek doz narkoz bugün çalışacak mı? Göreceğiz şimdi. Bugün kumsaldayız dostlar. Sabah suyundayız. Sabah suyunun tarifini yaptık ama şimdi bir balık avlamamız gerekiyor sabah suyunda. Yoksa tarifimiz hiçbir işe yaramayacak. Aldım arkadaşlar. Sabah suyu dedim ve sabah suyunda aldım. Aldım. Aldım, sabah suyu dedim. Tarifi verdim. Tarifi verdim ve aldım. Tarifi verdim ve aldım. Yok, kefal değil bu. Olabilir, bakalım. Oo, güzel basıyor bu. Güzel basıyor bu. Tarifi verdim ve aldım. Bakalım ne bu? Yok, çinekop değil. Oo, çatal kuyruk yavrusu. Şuna bak. Şuna bak, ne kadar tatlı, ne kadar güzel bir balık bu ya. Ne kadar güzel bir balık bu. Şuna bak. İşte sabah suyu dedik. Bak. Sabah suyu dedik. Ve çok tatlı, çok güzel bir balık aldık. Şuna bak. Çok güzel bu ya. Bu çatal kuyruk da değil. Bu farklı bir tür. Ha? Biraz su var mı yanında Sadık amca? Yıkayalım şunu. Merhabalar, nasılsınız? Bu çatal kuyruk mu bu? Ake yavrusu mu? Şuna bak, çok tatlı. Abi nasıl saplamış kancayı ağzına, baksana ya. Çok güzel, çok güzel. Çok tatlı bir balık aldık. Evet, şöyle. Çok güzel be. Sabah suyunda anlattım, tarifi verdim ve tadına da baktım. Şimdi bu hayvanı yormadan kurtaracağım. Bu hayvanı yormadan kurtarıp geri salacağım. İlk defa böyle bir balık yakaladım diyebilirim. Tabi bunu salmak da kolay olmayacak.
لا كفال كفال وشلع على الكفال وشلع على الكفال ده.
Evet, zarar da vermek istemiyorum bu hayvana ama çok kötü yemiş kancaları. Tamam, biz doktoruz abi. Şöyle estetik bir cerrahi. Tamam. Evet. Çok güzel. Gel bakalım seninle şöyle bir hatıra fotoğrafı çekilelim. Arkadaşlar yarın sizi çok güzel bir video bekliyor. Sabah suyu nedir? Bu videoyu kaçırmayın. Sabah suyunda sabah suyunu anlattım ve anlatırken de bir de balık avladım. Şimdi bunu geri salıyorum arkadaşlar.
Evet, saldım arkadaşlar. Aldığım gibi geri saldım bu balığı. Çok güzeldi. Çok da güzel keyif verdi lrf takımla. Ben şimdi bir iki daha devam edeceğim. Bakalım başka bir şeyler var mı? Bakın su çekilmiş diye kamışı dikliyorum ve sahteyi havada yüzdürüyorum. Görüyor musunuz? Misinayı suya düşürmemeye çok gayret ediyorum. Böylelikle takılma ihtimaline karşı biraz daha böyle şansım olacak. Neden atıyorsun doktor diyeceksin. Neden risk alıyorsun? Risk almadan da olmuyor yani. Bu hayat içinde öyle değil mi yani? Bak kamışın ucunu sallayıp ETD veriyorum. Küçük bir slider aksiyon veriyorum bak. Kaydırıyorum suda sahteyi. Levrek de bu taşların arkasına yatmayı seviyor abi, ne yapayım? Seviyor hayvan yani şuraya saklanmayı. Evet, şu tarafı deneyelim bakalım. Evet, yine boşluğu aldım. Bu biraz daha yorucu ama etkili de olabilir. Aldım. Aldım arkadaşlar.
Aldım. Aldım arkadaşlar.
Size söylemiştim alacağım diye. Alacağım diye söylemiştim. Size alacağım demiştim. İşte alacağım dedim size. Anlattım. Söyledim. Ve aldım. Harika bir boy levrek aldım. Harika bir boy levrek aldım. Size balığın nerede gezeceğini söylemiştim. Evet, bakın. Evet. Oo, çok kötü saplanmışsın be. Çok kötü saplanmışsın. Bakın arkadaşlar, harika bir levrek aldık. Harika bir levrek aldık. Tam da anlattığımız gibi aldık balığı. Şimdi ben bu balığı geri salacağım. Evet, işte doktor Atçek tek doz narkozu verdi ve şimdi salıyor. Hadi git, görüşürüz. Arkadaşlar güneş doğdu ve yükseldi. Sabah suyunu bitirdim. Gördünüz, sabah suyunu anlatırken tarifi verdik, tadımı yaptık ve videoyu bitirdik. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Herkese rast gelsin. İyi şanslar arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın. Bak, videoya like atmayı unutuyorsunuz, unutmayın. Görüşürüz.